Barbie odasında uzun zamandır heyecanla sakladığı bir kaptaki çöp slime'ını nihayet yoğurmaya hazırdır. Kapağı açar açmaz karışımın içinde bir sürü renk, parlak parıltılar ve minik silgiler göze çarpar. Barbie sabırsızlıkla ellerini slime'a daldırır. İlk başta parmaklarına yapışan karışım yeşil ve kahverengi gibi görünür. Fakat Barbie yoğurdukça renkler değişmeye başlar. Acaba hangi renk çıkacak? Sarı olabilir mi? Yoksa yeşil mi? Acaba hangi renk çıkacak? Turuncu olabilir mi? Yoksa yeşil mi? Barbie slime'ı daha da yoğurur ve yavaşça karışımın içinde bazı renklerin yok olduğunu fark eder. Mesela yeşil. Yeşil tonlar kayboldukça turuncu ve kahverengiye döner. Bir süre sonra slime koyu bir renge dönüşmeye başlar. Yoğurdukça parıltılar daha belirgin hale gelir. Vay canına, bu harika görünüyor. Hiç böyle tahmin etmemiştim.
Sonunda slime tamamen yoğrulduğunda ortaya çıkan renk kahverengi ve turuncunun birleşimi gibi görünüyordur. Parıldayan yansımalar slime'a bambaşka bir hava katmıştır. Barbie ortaya çıkan bu sürprizden çok memnundur. Bu şimdiye kadar yaptığım en güzel slime oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.